Memleket gibisi yok be.
İnanamıyorum ya. Gerçekten burada olduğumuza inanamıyorum.
Dur bakalım, bismillah.
Ha, sen bana meydan mı okuyorsun?
Vallahi ben sen İstanbul'a geldiğinde mükemmel bir İstanbul turu attırmıştım sana. Rehberliğim de çok iyiydi.
O kadar iyiydi ki o gün aşık olmuştum sana.
Ha, demek sıra bende. O zaman bugün her gün olduğum gibi yeniden aşık olacağım sana.
Ay. <laughs> O zaman hadi aşık olmaya gidelim.
Aa Nur, hoş geldin. Nerelerdeydin?
Hoş bulduk.
Merhabalar Yiğit Bey. Buyurun bir çay ikram edelim.
Merhaba. Yok, teşekkür ederiz, sağ olun. Dönüşte içeriz değil mi?
Evet tabii.
Beklerim mutlaka. Görüşürüz.
Görüşürüz, sağ ol.
Sağ olun, sağ olun, eksik olmayın. Maşallah ya, ne kadar çok sevenim var. Çok özlemişler seni, çok hoşuma gitti.
Burası İstanbul değil. 7 mahalle tanırız birbirimizi. Severiz, sayarız, kollarız.
Belli canım, belli. Ama sen de özlemişsin. Ama bak kusura bakma. Seni şuradan şuraya bırakmam, haberin olsun. Daha çok özleyeceksin.
İşte benim çocukluğum. İşte benim mahallem.
Demek benim güzel sevgilim bu sokakta büyüdü ha? Burada oynadı, burada düştü kalktı, çocukluğu geçti. Öyle mi?
Gel gel. Ben seni en sevdiğim yere götüreceğim, gel.
Nereye?
Çocukluğumun geçtiği yere. Gel. Şuradan gel.
Çocukluğum burada geçmedi mi? Yalan mı söyledin?
Hayır, burada burada. Gel. Koş koş biraz, koş hadi. <laughs> En çok buraya gelirdim ben. Bu ağaçların tepesine tırmanır, bütün meyvelerden yerdim. O kadar çok yerdim ki karnımı doyururdum, evde yemek yiyemezdim. En çok da bu portakal ağacını severdim.
Dur, dur, dur yardım edeyim, ben alırım.
Alsana şunu.
Al bakalım.
Oh, mis gibi kokuyor. Tabii İstanbul'da bulamazsın böyle portakal.
Güzel sevgilim. Benim de Adanalı olduğumu unutuyorsun galiba.
Biliyorum canım ama şey diyorum yani hani uzun zamandır gelmiyorsun ya. O yüzden unutmuşsundur.
Doğru söylüyorsun tabii.
Hmm.
Aman bana ikram etme.
Al canım.
Yok yok, ben istemiyorum, sağ ol.
Ya al al.
Ben istemiyorum, sen de çok yeme. Karnını şişirme. Daha yemek yiyeceğiz.
Bak şimdi babama benzettim seni. O da aynı böyle derdi. Yeme sonra evde yiyemezsin derdi.
Senden bir şey rica edeceğim. Beni babana götürür müsün? Onunla konuşmak istiyorum.
Aşkım götürürüm tabii. Çok özledim. O kadar çok özledim ki sizi. Hep zor. Bazen çok zor. Annesiz babasız kalmak. Çok zor. İçinde hep bir yalnızlık. İçinde hep bir burukluk taşımak çok zor. Ama içim sizinle dopdolu. Bütün mutluluklarımda, en acı gözyaşlarımda, rüyalarımda, hayallerimde, anılarımda hep siz varsınız. Hep yanı başımda. Ama yine de muhtaç kalıyor insan. Babasının göğsünde ağlamaya, annesiyle kahkahalarını paylaşmaya muhtaç kalıyor insan. Her evlat annesini babasını kaybedince büyüyor.
Tek tesellim cennette birbirinize kavuştuğunuzu bilmek. Annem, babam, çok özledim sizi. Çok.
Ben kızınızı çok sevdim. Elinizi öpmek, size bir ömür boyu teşekkür etmek isterdim. Böylesine sevgi dolu, tertemiz bir yüreği yetiştirdiğiniz için, kader onu bana getirdiği için size çok ama çok teşekkür etmek isterdim. Hasan Baba, Nurten Anne, ben kızınızı çok seviyorum. Hem de canımdan çok. Şimdi rahat uyuyun. Emanetiniz bende. Hem de bir ömür boyu.